Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün TikTok viral videolardan bir tanesini yapıyoruz. Pasta chips, yani makarna cipsi yapacağız. Yağda kızartmayacağız, fırında yapacağız. O zaman dilerseniz hemen sizleri bekletmeden yapım aşamasına geçiyoruz.
Tenceremize bir litre sıcak suyumuzu dökelim. bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Suyumuz iyice kaynayınca yarım paket makarnamızı ekleyelim. Yaklaşık iki yüz elli gram ediyor. Makarnalarımızı on on beş dakika pişmeye bırakalım. Makarnalarımız çok güzel pişti. Şimdi bunu hemen süzelim ve soslama aşamasına geçelim. Makarnalarımızı süzdükten sonra borcama dökelim. bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuz dökelim. bir tatlı kaşığı acı pul biber döküyorum. bir tatlı kaşığı acı toz kırmızı biber döküyorum. bir tatlı kaşığı karabiber. bir tatlı kaşığı da kekik ekliyorum. Ve makarnalarımı güzelce karıştırıyorum. Sosumuzu yedirelim. Sosu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Normal sosta acı pul biber ve karabiber yoktu. Üstüne de böyle parmesan peyniri, kaşar peyniri rendeliyorsunuz. Ama ben rendelemedim. Benim yaptığım şekilde de çok güzel oldu. Böyle acı ve lezzetli oldu. Baharatı güzel oldu. Şimdi bunu fırınımıza koyacağız ve ara ara karıştıracağız ki altlı üstlü iyice pişsin. Eğer öyle yapmak istemiyorsanız fırın tepsisine yağlı kağıt serip makarnaları öyle geniş geniş serip pişirebilirsiniz. Yaklaşık iki yüz otuz derecede otuz kırk beş dakika arasında pişirmeye bırakıyoruz ve ara ara kontrol edip karıştırıyoruz. Yaklaşık iki üç kere karıştırdım diyebilirim. Zaten kuruyunca, olunca anlıyorsunuz.
Diğer taraftan özel sosunu hazırlamaya geçelim. elli gramlık beyaz peynirimi ekliyorum. iki üç yemek kaşıklık yoğurt ekliyorum. Yemek kaşığı limon suyu döküyorum. bir yemek kaşığı da sıvıyağ ekliyorum. Bir tutam da maydanoz ekliyorum. Maydanoz tamamen isteğe bağlı. Ve bir çimdik de karabiber ekliyorum. Bir diş de sarımsak ekliyorum. Ve bu sosumuzu şimdi robottan geçirelim. Sosumuz gerçekten güzel oluyor. Ben bayıldım. Sosumuz gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Şimdi bunu ben bir tabağa alayım ve ardından makarnalarımızı kontrol edip sunum aşamasına geçelim.
Evet, geldik tadım aşamasına. Makarna cipslerimiz oldu. Gerçekten harika. Enfes ötesi bir şey. Şimdi bunu alalım. Özel sosumuzu yaptık zaten. Sosumuza batıralım ve hmm, şu sesi duyun. Şu sesi duyun. Atıyorum tekrar. Hmm. Sosum gerçekten güzel. Sarımsaklı, peynirli ve yoğurtlu. Enfes bir şey. Ekstra olarak da ben ketçap koydum. Ketçaplı da bayılıyorum ben. Hmm. Ketçaplı ya da mayonezli de yiyebilirsiniz. Böyle T V karşısında bunu böyle çerez gibi yeniyor yani bu. Acayip bir şey. Hmm. İnsan doyduğunu da anlamıyor. Hmm. Şöyle bir şey var. Yaparsanız büyük makarnalarla da yapabilirsiniz, böyle kalem makarnalarla, daha kalınlarla. Çünkü bu kızarınca, yani kuruyunca küçülüyor. Tarifi beğenmeyi, zaten TikTok viral video, çok denenmiş, çok yapılmış. Siz de deneyin bunu, siz de yapın diyorum. Kanalıma abone olun, beğeni bırakmayı unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.